Cemaat, teravihler ilerledikçe sanki biraz gevşetmeye başlıyor işi, değil mi? He. Biraz iş gevşemeye başlıyor yani, rehavet oluyor herhalde. Allah bu gevşekliği üzerimizden alsın. Hoca Efendi'nin bir tanesi böyle hazırlanmış, Cuma günü sohbet edecek cemaate, misafir de gitmiş, kürsüye çıkmış, bakmış ki önde bir hacı amca oturuyor, başka da hiç kimse yok camide. E ne yapsın şimdi, sohbet etsin mi, etmesin mi, konuşsun mu, konuşmasın mı? Demiş ki, Hacı baba, bak ben demiş bir haftadır hazırlık yapıyorum. E şimdi senden başka da cemaat yok burada. Ben konuşacağım ama nasıl yapayım yani, konuşmayayım mı, ineyim mi aşağı, nasıl olsun? Demiş ki hoca efendi, evladım ben demiş seyisim, seyis, at bakıyordum demiş. Şimdi haraya giriyorum. Diyelim ki elli tane at var. E kırk dokuzu gitmiş, sağda solda koşturuyor yani. E bir tane at kalmış içeride. Ben o bir tane atın yemini veriyorum. He, hoca efendi mesajı almış. Tamam demiş yani. Bu hacı amca sohbet istiyor. Biraz da gaza gelmiş. Besmele'yi çekmiş, Allah ne verdiyse artık. Yarım saat, bir saat defteri dürmüş. Sonra dönmüş hacı amcaya. Hacı amca demiş, oldu mu, nasıl durum? Vallahi hoca efendi demiş, evladım ben sana dedim, benim mesleğim seyislik demiş. Ben at bakıyorum. Ben şimdi haraya giriyorum. Yani ahıra. Bakıyorum ki elli tane attan kırk dokuzu dışarıda, bir tanesi içeride. Ama o kırk dokuz hayvanın yiyeceği yemi bir ata yedirmiyorum demiş yani. <laughs> Ne var ne yok hepsine birden yüklenmiyorum demiş yani. Şimdi biz yine ayarı muhafaza edelim ama değil mi? Herkesin gıdasını da yettiği kadar vermeye çalışalım inşallah. Cenab-ı Hak bu Kur'an'la bizi gıdalandırsın.